O ses de ne ya? Allah. Babaanne ne oluyor orada? Ne oldu? Çıkmadı mı o hala ya? Allah Allah, tut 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 tut.
Git bu yana be. Burada dur da geçme şuraya. Hoş. Ya mübarek hayvanı ya. Hoş. Hoş. Hoş.
Çık.
Buraya gidelim Hüseyin, buraya gidelim Hüseyin ya.
Kusuyor mu o?
Hoş. Ya mübarek hayvan çık işte ya, çık. Çık ölmeden çık şuradan ya.
Çık çık gel gel gel. Pis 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 pis.
Kaç oğlum kaç. Oraya geçirme, bu yana geçirme.
Buraya bak.
Oraya geçirme.
Tamam.
Allah.
O da namussuz.
Of. Ya Hüseyin bırak şunu be. Bu tenekeyi dayaya bak, oraya geçmesin.
Teneke.
Bak orada.
Bunu.
Ha.
Tamam.
Allah'ım yarabbim ya. Şu telefonu alır mısın şuradan ayak altından?
Dur hala.
Yem çevireceksin ya. Buraya mı konulur? Git şuraya ya. Git şu yana ya. Şu yana git ya.
Ya tamam gittim.
Eve köpek girdi.
Önüne geçme. Şu yana geç. Köpek katili yapacaksınız beni ya.
Zamanında ben bunu çekeyim neyse.
Şu yanı geç dedim. Buraya geçmesin dedim sana.
Nereye?
Ha, şuraya geç. Geçmesin buraya.
Sen.
Hış. Hış. Köpek bak.
Aa, kuyruğu orada.
Hış. Hış. Ya köpek gebereceksin kalacaksın orada ya. Geberip kalacaksın ya. Aç susuz.
Çık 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 çık. Amına koydum köpek. Amına koydum köpeğe bak. Ya bırak şimdi oraya gitti ya.
Nereye gitti gene?
Çimenlerin içine girdi buradaki.
Acele etme, acele etme.
Ne yapıyorsun sen orada? Yarak kafa. Daha buraya geçmek yok. Yok öyle bir dünya. O değil de. Arkadaşlar şunun tipini.
Köpeği getirip buraya koyanın altına sıçacağım.
O değil de bunu buradan şunun tatlılığında bir like gelmez mi ya? Çok tatlı. Ama eve girdi. Sinir oldum ona. Bir de şurayı kapasak. Şurayı.
Nerede köpek?
Kapıdan çıkacak. Aha da şurada. Burada. Namussuz herif.
Allah'ım yarabbim ya. Nereden beladan girdi buraya ya?
Bir şey olmaz ondan. Al. Ben şöyle tutuyorum.
Ya, yapıyor ya. Onun canı sopayı da istemiyor.
Hoş.
Bu biraz daha olacak.
Senin iyiliğin için uğraşarım, canımı sıkma benim. Hoş. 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 Önüne önüne geçip dur şu köpeğin, git şu yana.
Gel gel gel.
Öte geçmesin teoreye geç.
Gel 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 gel.
Hoş.
Gidiyor mu?
Bak vay şey bak.
Amına koydum. Çık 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 çık. Çık tut oradan.
Önüne önüne buna geçesin ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hoş. Köpek seni var ya. Hoş. Hoş. Hoş.
Ya bak şimdi doğru gidiyorum.
Ha.
Çık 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 çık. Çık. Siktir git bir daha da gelme. Siktir git bir daha da gelme buraya. Gidiyor lan. Ana. Oh. Evet, bugün evime kedi girdi. Yok, köpek girdi. Babaanne dur, kapıyı aç, kapatma. Ben de geleceğim. Bugün evimize...
Kime dersen geleceğim diye. Bir yerde gidemez.
Sana geleceğim diyorum. İçeri geleceğim diyorum. Bugün eve köpek girdi. <laughs> Onu çıkarmaya çalıştık. 2 saatten beri videoyu çekmeden önce de zar zor çıkarmaya çalışıyorduk. Ben bir böyle şey oldum. Sinir oldum köpeğe yani. Sinirlendim. Bu arada yüzümü gösteriyorum şu an. Yanlışlıkla aşağıda gösterdim, göstereyim dedim. Bir şey olmaz dedim. Küfürler falan oldu. Oraları pek aldırmayın. Evet, bugün eve köpek girdi ve köpeği zar zor çıkarmaya çalıştık. Yaşar abinin köpeğiydi. Gelme diyoruz. Bak adam ediyoruz. Nasıl giriyor, nasıl şey yapıyor diyoruz. Bilmiyorum. O da köpek gitmiş.
Şu teli niye açık bırakıyorsun? Şu teli.
Köpek gitmiş. Odunların oraya yuva yapmış kendine içine. Biz de diyoruz ben 2 günden beri Allah Allah diyorum, bu köpek ne işi, babaanne çıkar şunu Allah aşkına diyorum. O da tamam diyor, köpeği bulamıyor. Meğer ki köpek